Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars bölüm 2, bölüm 4'ü çekiyorum, pardon. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Bu sefer hilesizi indirdim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, bu hilesiz hemen göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi kupam az. Tamam, hemen şu ikisini çağır davet edelim. Şuradan da Ender Dragon'u. Evet, arkadaşım oyundaymış arkadaşlar. Güzel. Evet, olmuş. Evet arkadaşlar, biz de ona kadar bir el atarız. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Hesaplaşma. Ölüm yıkım benim arkadaşlar bu arada. Evet, o güzel. Ben de şu ikisini kırayım bari. Can gelsin. Hadi abi. Oy, 6000 can. Bana mı geldi? Evet, güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7000 canlıyım. Ha, adam geliyor. Aha. Aha. O benim, o benim. Gelin. Hadi bakalım. İşte bu. 8000 can. Aha. İşte bu. Yine. Kim attı onu bize? Abi kim onu bize? Ha şey kesin ya. Ay bak. Hiç sevmiyorum bunu ya. Aslında çok iyi karakter ama. Oh, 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 işte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar boss olduk. Resmen boss olduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen Ali'yi çağıramıyoruz. Evet. Ender Dragon'la devam edelim. Evet. Hello, hello, hello. Sana da hello, hello, hello. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yeah, güzel. 6200 can.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyüdüm. Hadi bakalım, işte bu. Abi ölüyorum. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Devamını bir sonraki bölümde şey yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.